Bak postacı geliyor, selam veriyor. Şu tekerlemeyi biliyor musun? Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Artık sevdiklerimizle iletişim kurmak çok daha kolay olsa da bir zamanlar insanlar günler, haftalar, bazen aylar boyunca postacının sevdiklerinden getireceği haberleri bekliyorlarmış. Bu yüzden şimdikinden çok daha özel ve değerliymiş. Oysa biliyor musun, haftalar boyu beklenen mektuplardan çok daha öncesi var. İnsanlar var olduklarından beri uzaktakilerle iletişimin çeşitli yollarını aramış, bulmuş. Yazı yokken ne vardı? Şimdi hayal et. Yazının henüz icat olmadığı zamanlarda yaşıyorsun. Senden kilometrelerce ötedeki biriyle iletişim kurman gerekiyor. Ne yaparsın? Düşün azıcık, öyle hemen pes etme. Bağırırsın değil mi? Peki ya karşındaki sesinin ulaşamayacağı kadar uzaktaysa ya da söyleyeceklerini başkalarının duymasını istemiyorsan? O zaman mesela bir davula vurarak ses çıkarabilirsin. Evet, Afrikalılar da böyle düşünmüş ve davulla haberleşmeyi seçmiş. Davula farklı şekillerde vurarak başka başka şeyler anlatıyorlarmış. Hatta davulcudan davulcuya iletilen haberler sonuçta çok daha uzak mesafelere ulaşabiliyormuş. Peki ya dumanla haberleşmeyi duymuş muydun? Kızılderililer ateşin üzerinde bir örtü sallayarak dumana çeşitli şekiller verir. Bu sayede de uzaktakilere farklı mesajlar iletebilirlermiş. Haber güvercinim. Yazı bulunduktan sonra ne mi oldu? Artık insanlar haberleşmek için birbirlerine notlar veya mektuplar yazmaya başladılar. Ama bu mektupları iletmek istedikleri kişilere nasıl ulaştıracaklardı? İşte bu noktada devreye haberciler, yani ulaklar girdi. Ulaklar o zamanlar çok özel muamele görürdü. Atla, deveyle veya yürüyerek önemli mektupları yerine iletmeleri gerekiyordu. Bu bazen haftalar, hatta aylar sürüyordu. Bu yüzden ulaklar konakladıkları yerlerde ücretsiz kalıyor, herkes tarafından büyük saygıyla karşılanıyordu. Gittikleri yerlerde ise mektubun cevabını alarak yeniden yurtlarına dönüyorlardı. Peki güvercinlerin mektup taşıdıklarını duymuş muydun daha önce? Evet, sahiden doğru söylüyorum. Bu iş için özel olarak eğitilen posta güvercinleri, tıpkı ulaklar gibi çok ağır olmayan mektupları bir yerden başka bir yere taşımakla görevlendiriliyorlardı. Bazen garanti olması için aynı metin ikinci bir güvercinle gönderilir, güvercinlerin karnı tam doymamışken ve hava yağmurluyken mektup gönderilmezdi. Noktalar ve çizgiler. Telgrafı duydun mu daha önce?
Bu cihaz elektrik yardımıyla iletişim sağlayan ilk alet. Telgraf çekmek için belli merkezler vardır. Buralardaki mesajlar nokta ve çizgilerden oluşan Morse alfabesi yoluyla diğer merkezlere iletilir. Fakat mesajların kısa olması gerekir. Yani telgraf çekmek günümüzde kısa mesaj yollamak gibi bir şey. En kısa ve net biçimde söylemek istediğini karşı tarafa iletmen gerekiyor. Biliyor musun, günümüzde hala P T T yoluyla telgraf göndermek mümkün. Tabii şimdi telgraflar internet aracılığıyla gönderiliyor. Bir de noktalar ve çizgiler yerine alfabemizdeki harfler kullanılıyor. Kısa mesaj kadar hızlı, mektup gibi özenli. Günümüzde en yaygın yazılı iletişim araçlarından biri şüphesiz elektronik posta, yani e-posta göndermek. Elektronik posta yollarken tıpkı mektup yazar gibi selam cümlesi kullanıp ardından derdini anlatabilir ve veda sözleriyle mektubunu tamamlayabilirsin. Elektronik posta tıpkı mektup gibi ama ondan çok daha hızlı. Saniyeler içinde alıcıya ulaşan elektronik postalara bilgisayarımızdan dosya veya resim ekleyebilir, onları dilediğimiz kadar çok kişiye aynı anda iletebilir, tıpkı apartmanlardaki posta kutuları gibi elektronik posta kutumuzu da dilediğimizce temizleyip eski mektuplarımıza yeniden ulaşabiliriz. yüz altmış karakterlik mektup. İlk zamanlarda taşınabilir telefonlardan yalnızca arama yapılabiliyordu. Sonra ise kısa mesaj yoluyla iletişim başladı. İnsanlar yüz altmış karakter kullanarak anlatmak istediklerini ellerindeki telefonla bir diğer kişiye iletebiliyordu. Şimdilerde akıllı telefonlarda anlık mesajlaşma uygulamaları olduğu için kısa mesaj pek tercih edilmese de hala hızlı ve pratik bir iletişim yolu. Günümüzde uzaktaki sevdiklerimizle iletişim kurmak çok daha kolaylaştı. Artık sadece yazışarak veya sesli bir şekilde değil, görüntülü olarak da sevdiklerimizle iletişim kurabiliyoruz. Mektup yazıp yazdığımız mektubun cevabını heyecanla beklediğimiz günler çok eskilerde kaldı. Ama yavaş şekilde iletişim kurmanın da tadı bir başka doğrusu. Sevdiğin ama uzaktaki bir arkadaşına mektup yazmayı, ona kartpostal yollamayı, belki de telgraf çekmeyi denemeye ne dersin? Yavaş olan mı yoksa hızlı olan mı daha zevkli? Hadi buna sen karar ver. Gökçe Özder.